Abi belki buradan geçerken ağzımıza
Oğlum bilerek sıkıyorlar, bilerek bilerek. Çıkalım diye. Biz de karşılık verelim. Aa gördüler. Manasında sıkıyorlar.
He.
Şimdi motor geliyor.
Arkada bir motorlu daha. Bunlar birbirlerine girecekler.
Aha. Yok geliyor. Hadi geç. Ana.
Yo, motoru yiyecekler şimdi.
Yok yok.
Motorluya karışmayın.
Aynen.
Karışmayın. Tekeri patlayacak.
Ana.
Suya düştü.
<laughs>
Diğeri nerede? Suda.
Atlatma atlatma suya. Suya atlatma. Ya abi adamlar korkuyor doğal olarak.
Demek ki başka ekip var arkalarında. <clears throat> Hiç.
Bence arkalarında ekip yok.
Fark etmiş olma ihtimalleri yok zaten.
Yok.
Niye böyle bu kadar?
Ya boş ver abi. Oğlum geçen gün yayında hatırlamıyor musun? Gökhanlar'da köprüden geçiyordu.
Bak Toros'un birini saldılar önden.
Evet.
Size çıkarttılar Toros'u.
Ya bırak abi, hiç ses etmeyin.
İnecekler.
Bak ben sana diyorum. Bırakın ilk araba geçsin, zaten tel var. Birisi yürüyerek geliyor.
Abi
Yürüyor.
Yok yok
Tamam
hepsi binsin.
yok.
bırak.
Tekeri patladan şey yapalım. İki de bunlar Toros ayrı bir takımdı.
Yok yok.
Geç oğlum oradan. Geç oğlum.
Geliyor geliyor.
Aha.
Gitti.
Nerede? Ben nasıl göremedim.
Vallahi
Bir araba. Araba durdu orada.
O da durdu başa.
Geliyor. Durmadı durmadı. Geliyor.
Durdu, nasıl durmadı ya?
Ha durdu.
koşarak geliyor.
Durdu durdu.
Ha.
Ya gördü bir şekilde bizi.
Koşar. Pik açıyor, pik açıyor.
Sakın hiç göstermeyin.
Gördüler demek ki. Lan renderlandık işte.
Soldakinin yüzünden ama var ya.
Çok ses çıkardık. Soldaki işi bozdu.
Şu an bakıyorlar var mı kimse diye.
Sesten değil de.
Aa açıkta.
Dur dur oynama sakın.
Sakın sakın bekle. Biniyorlar şimdi.
Tamam.
Tuzağa geçsin abi.
Şeyi geçsinler aynen, tuzağa geçsinler.
Aynen bir yana geçecek.
Şunda da durabilirler. Durabilirler.
Duracaklar.
Durmadı durmadı durmadı.
Devam.
Kaldır beni, kaldır beni. Toros alıp hemen uçalım. Çabuk.
Şurada Toros var, hemen yakındakine gidelim.
Ne yapıyorsun lan?
Daha adam var iki tane.
Nerede?
Nerede?
Bir tane baydım, bir tane de arkada köprüde.
Tamam ben Toros'a gidiyorum. Buraya yakınımızdaki Toros'u alacağım hemen.
Sisledi. O da gitti.
Tamam.
İki baygınları var aynen.
Bayıldı o, bayıldı.
İki baygın var orada.
Toros'u getireceğim, bekleyin abi hemen.
Aha.
Tamam kardeş. Bunlar ne bok yemeye geliyordu buraya kanki?
Köprü tutuyorlardı abi. İki baygınken oynarım.
Oğlum bunların iki baygın aynen de. <clears throat>
Bas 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 gelin.
Abi sen sür. Tamam.
Otobüsün dibine kadar girdim kanki.
Bittiler. O anlamadım.
Oha.
Ay yerde bastım.
Ha. Bu arada ben bastım bittiler.
Çok iyi. O da gitti. Var bunların arkadaşı var.
Bomba patlayınca çok korktum ha.
Sağlık çantası falan var.
Öldük herhalde.
Peki bunun devamı nerede?
Bilmiyorum işte. O büyük bir muamma.
Abi alana gidelim.
Bu bomboş. Bak bunda pomp var ağacı.
Muamma.
Lazımsa.
Ne komp?
Öbüründe. AR.
Yok bana lazım değil. Hadi şu Toros'a binip gidelim abi. Hızlı bir şekilde buradan uzaklaşalım.
Daha ise ben alayım hemen. Tamam. Geldim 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 geldim.
Aha.
Aa, köprü başı. Herhalde.
Köprübaşı değil. Vallahi köprübaşı Hakan.
Hemen sağa bozuklar mı? Evet.
Yukarıda bak yukarıda.
Helalsin abi. Buraya doğru gelebilir.
Direkt bırakacağım.
Arkada bir tane de mavi var. Çift araba.
Durdu şuraya.
Buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar.
Dur. Ay, ev alıyor evi.
Hadi geçmiş olsun.
Devo buraya geliyor.
Evi aldı mı?
Almadı. Almadı.
Tamam gelsin buraya.
Geri döndü, kontrol etti.
Gelmedi. Gördü gibi bence ama.
Yok.
Aa görmemiş.
Geldiler. Geldiler.
Yok.
Aa. Başka ben
Gittiler.
Güzel güzel.
Abi.
Geliyor. Araba geliyor.
1
Hadi bakalım gel koçum gel.
1 2 3. Toros değil miydi bunlar?
Bunu önden yolladılar. Arkadan araba geliyor. Arkadan araba geliyor. Arkadan araba durdu.
Geliyor mu?
Hayır.
Tamam dur gel.
Gitmeyin abi.
Durdu durdu.
Hakan dürbün var salla.
Hakan abi çok... Ha orası tam güzel. Bana da şu an mermi ve dürbün lazım da kaskım bir.
<clears throat>
Bakıyor. HS atlayayım amına koyayım.
Burada SKS'si var. 4x aldım.
Abi ya
Nereden atıyor adam?
en baştaki şeyden aç.
Ne oldu sana sana?
Abi bilmiyorum ki böyle durarken ölüyorum yani. Bir iki tane sıkmış herhalde.
Bu adamlar ping şeyi yapıyor.
Sis attım.
Benim pingim 600 şu an.
Benim de 180'e çıktı sonra geri düştü şu an 70'e. Kitim bitim yok.
Ha, adamlardan
Geliyor abi.
Ya abi of. Ya yemin ediyorum bak.
Kim geliyor abi?
bas.
Araba geldi.
Gelsin gelsin. Onları var ya. Onları var ya ne yaparım biliyor musun sen?
Kim?
Onları ne yapacağım biliyor musun?
Adamın var ya aklını alırım aklını.
PUBG var.
Özgür Bey bana bir yol ver. Onları var ya tokat delisi yaparım tokat.
Gitti oğlum öldü.
Ha.
Söyle.